Merhaba arkadaşlar. Galatasaray'ın bu seneki yıldızı Mauro Icardi Galatasaray'da kalacak mı? Galatasaray'da oynamaya devam edecek mi? Bu çok önemliydi. Şimdi sizlere de bazı önemli gelişmeleri aktaracağız. Abone olup lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Ee, bu arada artık futbol haberleri de transfer haberleri de olacak. Şimdi şunu söyleyeyim. Mauro Icardi'nin Galatasaray'da kalması beklenilen bir durum. Yani bekleniliyor aslında. Mauro Icardi'nin Galatasaray'da kalması bekleniliyor. Şimdi şunu da söyleyeyim, bir söylenti var. Wanda Nara'nın e, Galatasaray'la birlikte bazı e, işte istişarelerde bulunduğu ve on buçuk milyon euro olması lazımdı. on buçuk milyon euro e, maaşa e, okey olduklarını, yani Icardi'nin on milyonluk bir maaş istediği az çok e, istenildi yapılan haberlerde, bu söylentiler arasında. Yani Icardi on milyon euro istiyor aslında genel olarak söylentilere bakarsak. Gelir mi gelmez mi konusuna gelirsek Erden Timur e, bu konuyla alakalı e, gelebileceğini de yine söylüyor ama şunu da söyleyelim tabii ki net bir haber şu an itibariyle yok. E, ama Icardi'nin de Galatasaray atmosferinden, Galatasaray'dan bayağı bir memnun olduğunu biliyoruz Icardi'nin. O yüzden bu sene itibariyle de Icardi'nin e, iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda da oynayacağını tahmin ediyoruz. Söylentiler ve tahminler bu yönde. Icardi'nin bu sezonda yine Galatasaray'da kalacağı, Galatasaray'a transfer olacağı, bonservisiyle yine transfer olabileceği de söylentiler arasında tabii ki yüksek meblağlar var ama e, Galatasaray için on milyon euronun aslında çok e, yüksek bir rakam olmadığını, en azından Icardi gibi bir topçu için çok yüksek bir rakam olmadığını da söyleyebiliriz. Yani alına-, alınabilecek bir rakam. Bakalım göreceğiz. Hep birlikte sizleri de haberdar edeceğiz gelişmelerden. Haberdar olmak için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.